Arkadaşlar, HIQ kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere en sağlıklı ve en güçlü squat'ı nasıl yaparsınız bunu anlatacağım. Üst vücudumuzdan alt vücudumuza doğru pozisyonumuzu nasıl ayarlayacağız detaylara birlikte inelim. Squat'ı arkadaşlar hareketin 3 esnasını size anlatacağım. Birincisi kurulum, ikincisi harekete başlama esnası, üçüncüsü hareketin pozitif kısmı yani itiş kısmını tek tek anlatıyor olacağım. Şimdi kurulumla başlıyoruz. Sırt sıkılı squat'ta en önemli etken olabilir. Nedeni şu arkadaşlar, aşağı indikten sonra sadece ayaklarınızla yukarı itiş hareketi yaparsanız ve sırtınızı sıkmazsanız muhtemelen bar ya öne doğru düşecek ya siz öne doğru düşeceksiniz. Hareket bitmeye yakın toparlamaya çalışacaksınız. Buradaki en önemli şey sırt sıkılı. Bunu da barı aldıktan sonra ya da inerken değil, daha burada kurulumda yapıyor olmanız lazım. Geldim, barın altına girdim. Mesela şunu yaptığım anda hiçbir şeyi aktif etmeden barı aldım demek. Yani bar sadece omuzlarımız üstünde duruyor. Güzelce barı kavradım. Sırtımı yani iki kürek kemiğini birbirine yaklaştırdım. Dirseklerimi çektim. Sanki barı bükmeye çalışıyormuşum gibi şimdi aldım. Zaten ikisinin arasındaki farkı bana bakarak anlayabilirsiniz. Şimdi squat'ta şöyle bir mottom var arkadaşlar. Squat'ta bara dokunduğunuz anda hareket aslında başlamış oluyor. Bu yüzden kurulurken bunu unutmayın. Tutacağınız yerden barı aldıktan sonra ayak pozisyonunuza kadar her şey sırasıyla sistematik bir şekilde olmalı. Şimdi öncelikle nereden tutacaksınız? Tutuş genişliğinden bahsedelim. Eğer omuz mobilizasyonunuzda bir problem yoksa mümkün olduğunca size yakın, yani elleriniz birbirine yakın ve sırtınızı en iyi sıkabildiğiniz pozisyonda tutmanız lazım. Genel olarak bir ölçü vermek gerekirse olimpik barlarda yüzük parmağı işaretini buradaki çizgiye getirip bu pozisyonda tutabiliriz. Barı tuttuktan sonra sıkı bir şekilde önce bir ayağımı sonra diğer ayağımı atarak barın altına giriyorum. Pozisyonum bu şekilde. Barı nereye koyacağım? Arkadaşlar kesinlikle boynumuza değil, teknik olarak trapezlerimizin üstüne. Biliyorsunuz bazı teknikler var. Daha ağır kaldırmak için barı biraz daha aşağı koyabiliyoruz. Fakat normal squat ve sağlıklı squat için trapezlerimizin hemen üstüne koyuyoruz. Barı tuttum. Trapezlerimin üstüne koydum. İki ayağımı da barın altına getirdim. Asla ve asla iki ayakla biri öndeyken almıyoruz arkadaşlar. Tek ayakla almıyoruz. Genelde halterciler bu şekilde alırlar. Onların hareket mekanizmasında da tek ayakla pres olduğu için onlara uygun. Genel popülasyona ve bize uygun değil. Diğer ayağımı getirdim altına. Sırtımı sıktım. Güzel bir nefes aldım ve burada aslında yarım bir squat yapıyorum. Aldım. Barı aldıktan sonra adımlama çok önemli arkadaşlar. Burada ağır bir yük kaldırdığımızı düşünürsek minimum efor sarf ederek küçük adımlar atıyoruz. 1, 2. Ayak pozisyonumu ayarladım. Bu esnada ayak pozisyonum nasıl olmalı? Ayak pozisyonumuz arkadaşlar yine bazı tekniklerde geniş ayaklarımızı geniş tutarak daha kalça dominant ve daha sırt dominant hareket yapabiliriz. Fakat bugün en sağlıklı squat konuştuğumuz için ayakları omuz genişliğinde istiyoruz. Omuz ve kalça genişliği, yani kalçamdan baktığımda aşağı doğru dümdüz geliyorsa ayaklarım bu pozisyon uygundur. Harekete başlamadan önce ve adımlamayı yaptıktan sonra parmak uçlarım hiçbir zaman tamamen karşıyı göstermemeli. Hafifçe dışarıya doğru açarak kalçamı da aktif ediyor olmam lazım ve dizlerime daha sağlıklı bir yol gösteriyor olmam lazım. Barı aldıktan sonra harekete başlarken mutlaka ve mutlaka bir yer seçiyorsunuz kendinize. Bu aşağısı da olmayacak, yukarısı da olmayacak, karşıda olacak ve mümkünse ayna olmayacak. Çünkü hareketi yaparken pozisyonumuz nereye doğru gidiyor, hangi kaslarım aktif, bunları hissediyor olmam lazım. Aynaya bakarak formu yaparsam muhtemelen yanılabilirim. Bu yüzden karşıya ve belirli bir objeye bakarak sabit bir şekilde bakmanızı öneriyorum. Squat'ta bir diğer önemli yıldızla böyle 3 tane yıldız koyarak anlatacağım konu şu. Harekete başlarken arkadaşlar bir kova prensibi var. Bir tane su dolu bir kova hayal edin. Bu kova sizin aslında kalçanız. Yani harekete başlarken şöyle alıyorum. Random göstereceğim sadece kalça pozisyonumu. Harekete başlarken ne kalçamı sıkıyorum, yani kovayı ne öne doğru eğiyorum, ne de kalçamı geriye doğru uzatıyorum. Ya da diğer tarafa doğru eğiyorum. Yani içindeki suyu dökmeden sadece aşağı doğru bir hareket ederek, dizleri de bu esnada kullanarak squat hareketine başlıyorsunuz arkadaşlar. Squat'ta doğru bilinen aslında çok yanlış olan bir şey şu arkadaşlar. Dizler parmak ucunu geçmesin. Bunu istemiyoruz. Hatta mümkün olduğunca sıkılığımı bozmadan dizlerimi olabildiğince öne doğru itiyorum arkadaşlar. Çünkü burada squat yaparken biz belirli kasların daha aktif olmasını değil, hepsini dengeli bir şekilde kullanmak istiyoruz ve sağlıklı ve güçlü bir squat yapmak istiyoruz. Dolayısıyla kova prensibini unutmadan hem kalçadan hem dizlerden aynı anda ve aşağı doğru, yani ne geriye ne öne, aynı anda aşağı doğru bükülüyorum. Bakın şu anda hem dizlerimi hem kalçamı büktüm ve bu esnada sırtımı sıkarak kontrollü bir şekilde iniyorum. Eğer dizlerimi parmak ucumu geçmesin diye bir dümen biliyor olsaydım şu an buradan sonra böyle geri oturup saçma sapan bir squat yapacaktım. Fakat dizler parmak ucunu geçiyor, sağlıklı bir şekilde gidebildiği yere kadar gidiyor ve dimdik bir pozisyonda oturuyorum. Şimdi hareketin ikinci bölümü, harekete başlama pozisyonunu anlatıyorum arkadaşlar. Harekete başlarken parmak uçlarımı hafif dışarıya açıp çökmeye başladığımda dizlerimi neden dışarıya doğru açıyorum? Burada aslında kalçamı aktif etmeye çalışıyorum. Kalçamı aktif etmek, hamstringlerimi aktif etmek benim dizlerimin bu pozisyonda olmamasını ve harekette bana stabilizasyon sağlamasını, dolayısıyla daha ağır ve daha iyi bir squat yapmama sebep oluyor. O yüzden ayaklarınızı böyle içeri basarsanız dizler içeri girer. Hatta görmüşsünüzdür bazı squatlar. Böyle iniyorlar, hop böyle oluyor. Bunun nedeni kalçayı iyi kullanmamak. O yüzden yani mesela şu anda ayaklarımı açarsam bu pozisyonda Kalçamı daha iyi kullanabilirim. Ama burada doğru bir squatla hem dizlerimi hem kalçamı kullanmak istediğim için bilinçli bir şekilde dizlerimi dışarıya doğru açıp kalçamı aktif edip yukarıya doğru çıkarken bunları içeriye doğru almayıp aksine dışarı zorlayıp düzgün bir formda kendimi yukarıya doğru itiyorum. Şimdi hareketin 3. bölümünde, yani yukarıya doğru pozitif kısmında çıkarken nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlatıyorum. Öncelikle doğru derinlikten emin olmalıyım. Hareket kabiliyetimin bana izin verdiği yere kadar gidiyor olmam lazım. En önemli şeyi gösteriyorum. Barı aldım, aşağıya indim. Hareketin pozitif kısmına geçmeden kendimi bıraktım. Korkunç bir hata. Asla ve asla ne bacaklarımda ne kalçamda ne sırtımdaki gerginliği bozmuyorum arkadaşlar. Burası çok önemli. Sırtımı sıktım. Pozisyon aşağı indim. Hala gerginlik bende. Daha fazla gidemiyorum. Bu esnada yukarı doğru iterken sırtımı sıkmazsam az önce size gösterdiğim senaryoda şöyle bir şey görünebilir. Dolayısıyla ne yapacağım? Sadece bacaklarımla yeri itmek yetmiyor. Sırtımı da sıkı tutup sanki böyle geriye doğru good morning yaparmış gibi ya da bir back extension yaparmış gibi sırtımı sıkı tutmam gerekiyor. Tekrar gösteriyorum. Kontrollü bir şekilde aşağı indim. Sırtımı sıktım ve kendimi yukarıya doğru itiyorum. Yukarıda genelde bunu kadınlarda görüyoruz. Hareketi bitirirken popoyu öne doğru sıkıyorlar. Buna gerek yok. Kova prensibini unutmuyorsunuz arkadaşlar. Ve eğer ikinci tekrara gideceksem yukarıda da sıkılığımı bozmuyorum. İndim. Çıktım. Sırtım hala sıkı. Hop. İkinci tekrarı. Yani hareketin başından sonuna kadar neredeyse bütün kaslarımı bilinçli bir şekilde aktif tutup çok iyi bir formda squat yapmaya çalışıyorum. Squat oldukça komplike bir egzersizdir. Dolayısıyla herkes bir anda doğru şeyi yapamayabilir. Bunun için bazı kas dengesizlikleri olabilir. Bunları düzeltmek ve iyi bir squat yapabilmek için size iki tane ısınma egzersizi söyleyeceğim. Hemen onlara geçelim. Arkadaşlar şimdi squat için gerekli olan iki ısınma egzersizimizden ilkini gösteriyorum. Calf raise yapacağız. Fakat bunu uygularken belirli tempoda uygulayacağız. Şimdi size nasıl yapacağınızı göstereceğim. Herhangi bir, yani genelde Smith Machine'ı tercih ediyoruz. Ve mutlaka önemli olan kısım bu. Altta yükselti olsun. Yani olduğunuz yerde yapmayın. Genelde bunun nedenini de açıklayayım. Squat'ta dizlerini öne sürememek, tam oturamamak gibi problemler işte kalça, hip fleksörü ya da calf gerginliğinden oluyor. Bilek mobilizasyonundan. Bunu iyi hale getirebilecek ve ısınma olarak uyguladığınızda daha rahat oturabileceğiniz bir egzersiz gösteriyor olacağım şimdi. Uygularken şu şekilde yapıyorsunuz. Barı aldınız sırtınıza. Ayak parmak uçlarımı plakaya veya yükseltiye koydum. Barı aldım. Tempomuz şu arkadaşlar. Yukarıya doğru kendimi ittim. Kontrollü bir şekilde aşağı doğru iniyorum. Aşağı doğru inerken dizlerimi bükmeden, yani kuadlarım sıkı bir şekilde en aşağı noktada 3 saniye bekliyorum. 3, 2, 1 ve tekrar yukarı. Kontrollüce indim.
En alt noktaya iniyorum. Kalflarımın esnediğini hissediyorum. 3, 2, 1. Tekrar yukarıya. Arkadaşlar, ikinci ısınma egzersizimiz dumbbell split squat. Bunu uygularken hareketi birazcık kolaylaştırmak için bir yükselti kullanmanızı istiyorum. Bu bir plaka da olabilir. Biz şu an platformu kullanacağız. Ayağımı öne attım. Bir ayağım geride. İki ayağımı da dizlerimin dik olacağı bir pozisyona getirdim. Arka ayağım parmak ucunda. Burası çok önemli. Çünkü rahat hareket ediyor olmam lazım. Eğer bu topumu yere koyarsam hem öne doğru gidemem hem de iyi stabilizasyon denge sağlayamam. Parmak ucuna çıktım. Gövdem dik. Hareket öne ve aşağı doğru gidecek. Gösteriyorum. Sırtım dik. Gövdem kalçamın önünde olmayacak. Kalçamın gerisinde olacak. Öndeki ayağımı bükerek başlıyorum. Öne doğru gittim. Mümkün olabildiğince dizimi öne doğru sürdüm. Gördüğünüz üzere. Gövdem dik. Hip fleksörüm yani buralarım esniyor. Sırtımı sıktım ve öndeki ayağımla kendimi geri itiyorum. Tempomuz şu. 3, 2, 1. Aşağıda gergin. 1, 2, 3 ve tekrar geriye gel.